Hani <laughs> katına sohbe ve hayru fil temayye. Tahu Nakşibendi Hazretlerinin tarikatı, Nakşibendi tarikatı, Allah'a giden yolların başı. <laughs> Efendimiz'den Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e, ondan Selman-ı Pak, ondan Rasim, ondan Cafer, ondan Tayfur, Abu Hasan, Abu ali Yusuf, Ebu'l-Abbas, Abdülkalik, Arif, Mahmud, Ali, Muhammed Bab-ı Semasi, Seyyid, Emir-i Külali'den Hacı Ebahauddin Naqşibendi Hazretleri'ne yetişti. Ondan Alaaddin, din Yakub, Ubeydullah, Muhammed Zahid demiş Muhammed Hacı emkenekiye yetişti. Hacı El-Emkeneki'den -Emkan -Emkan Muhammed Masum Muhammed Zahid Derviş, Muhammed Kardeşi ki Muhammed Baki, ondan al Faruk Serhindi Hazretlerine yetişti. Ondan oğlu Muhammed Masum'a yetişti. Seyfuddin'e yetişti. Seyfuddin, Nur Muhammed, Habibullah, Abdullah, Şeyh Halid Hazretlerine yetişti. Şeyh Halid'den Şeyh İsmail, Has Muhammed Şeyh Muhammed Efendi Yeraniye Hazretlerine ondan Rumuki Seyyid Cemalidin Rumuki Hazretlerine yetişti. Üsküdar'da Karaca Ahmet'te hay hay. onun cennet e, mekanı. Ondan Ebu Ahmed i Hazretlerine, ondan Ebu Muhammed Medeni Seyyid Şerafuddin Dağistani Hazretlerine, ondan Seyyidimiz ve Mevlamız Şeyh Abdullah Davistani Hazretlerine Sultanül Evliya'ya yetişmişti. <laughs> Bu sıra üzerine o da efendim ondan da bizim kalbimize bir yol açılmıştı. <laughs> Bu yol ara, ara vermek sizin böyle yetişiyor. Onun için biz bizi burada konuşturduğundan onların manevi iradeleridir. Sizi burada cem eden onların ruhani kuvvetidir. Hepinizi de ben kabul eyleyeyim. Onların adına kabul eyleyeyim. Tarikatı olana tarikatını tecid ederim. Olmayana yeniden izin veririm. Çünkü benim meclisimde oturan bana ait. Bana ait olan kimse başka şey bakamaz bakarsa onu da dersini vermeye ona da izin var. Be, Allah. Allah a. Allah a. Evet. Ve bu dediğimiz gibi Cenab-ı Hak Celle ve Ala Aleyhisselam'ı araya koymadan bizzat Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gayet esnada hicret esnasında Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edilirken o mağaraya doğradılar. Mağaraya gizlenmek için girmeleri gerekmez onların. Durduğu yerde de durur kimse görmez. Şekimi Sultanül Evliya'dır. Şam-ı Şerif'teyken kendini ileri şeyh zanneden, İbrahim Halil isminde, Kürt Dağı'na gelen bir şeyh vardır. O ziyarete gelmişti Hazreti Şam-ı Şerif'te. Şeyh Efendi Hazretleri bizi maiyetinde dolaştırır, dersin. Bu onunla zahirde buluşmamızla beraber, öyle olduğu gibi zahide buluşmadan önce de bizi yanında taşıyıp manevi terbiye vermişti. <laughs> Ve Şam-ı Şerif'te bu eski faytonlar vardı eskiden. Meydan tarafında kalıyordu gençleri. Halvette Muhyiddin Arabi Hazretleri Cebel Kasyun üzerindeydi. Onun makamı. Arada yürüyecek olursak bir, bir saatlik yürüyüş var. Belki fazla. Arabayla gelirlerken Muhyiddin Arabi Hazretlerine vasıl olmuşlar ve ziyarete girip çıktığında Şeyh Efendi huzuruna bir kırım, saçı sakalı kızıl olan bir zat gelmiş selam vermiş. Şimdi o noksan olan şeyha deniyor. Bu mu senin şeyhin, sen mi onun şeyhisin Allah. demiş. O demiş ki, ne ben onun şeyhiyim, ne de o benim şeyhimdir. Belki şeyhlerimiz birdir, dedi. Dedi anında o zat kayboldu. Ortadan görülmedi. O Noksan olan şey oraya buraya bakınmaya başlamış. Nereye gitti? Kavalıktan nereye kayboldu? Şeyh Efendi Hazretleri dedi ki Ya İbrahim Halil uğraşma. Yere gitmedi. Seni o sözün onun hoşuna gelmedi. Onun için seni adam zannettiydi. O buradaki bu adam, Şam'da duran büyük evli adam bize selama geldi. Sen de yanımızda görüp adam zannetti, sana sordu. Bir sual sordu, sen düşüverdin. Sen kendini adam zannedip de tedesül etmedin. Ne vardı sana? Bu benim şeyhim bir dediğimde ne olacaktı? Kıyamet mi kopacaktı? Lakin senin nefsinin hururu bırakmadı da dedi ki ne ben onun şeyhiyim ne o benim şeyhimdir. Şeyhimiz birdir. Ve o burada duruyor. Dokunamazsın ve göremezsin o kadarcık bir kibir onu medetti. etti, mahrum etti. Her kimin kalbinde zerre miktarı kibir varsa cennete giremez, haramdır. Peygamber sözü. Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi büyüklük varsa ne kadar? Zerre kadar. Kibiri olan adam cennete girmesi haramdır. Kendini kaybetti, kendini <laughs> Şimdi bu makamda yedi zat durur. Yedisi de benim gerimde durur bunlar. <laughs> benim önüme gelmez. Bunlar ruhani kuvvet sahibidir. Benim bulunduğum mecliste bulunacaktır. Benim dediğim vakitinde ben kimi temsil ettiğim bilirler <laughs> onlar. Onun için öyle <laughs> duruyorlar. Ben nefsimle benim demiyorum. <laughs> benim dediğimde ben Beyi Şeyh Efendi Hazretleri'ni temsil ediyorum. Odur. Ben de zahir olan. Onda da zahir olan Peygamberdir <laughs> aleyhissalatü vesselam. Peygamberde hak zahirdi. Mazhar-ı haktı. Resulullah, Resulü Kibriyadır. Onun için yedi zat ruhanilerdendir. Bizim meclisimize Hazır olurlar biz ne söylersek almak için. Çünkü bizim söylediğimiz lambayı ma ben el marun masihin arasında söyleyecek adam yok şimdi. Mevzu yok. <laughs> Var. Bilir ama izin yok konuşmaya kendini aşikare etmeye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok kolay o mağaranın içerisinde girip <laughs> durmaya ihtiyaç yok. İzlenmeye ihtiyaç yok. Yürüdüğü <laughs> anda yürür, görünmez arkasına düşenler düşsün. Tam yetişecekleri anda sırra kadem basar, kaybolur. <laughs> Lakin ilahi hikmet onlara halvette zuhurat olur insana. Böyle milletin içerisinde <laughs> zuhurat olmaz. Peygamberlik her peygambere halk içinde verilmemiş. İlk başlangıçları <laughs> halvette oldukları halde Cibri'yle emin onlara halvette görülür. Halkın içerisinde sonradan görülme başka meseledir. Lakin asıl başlangıcı halvette açılır. Kalp gözlerinin açılması, kalp kulaklarının açılması halvette olur. Böyle <laughs> meydan geldi ahal içerisinde olmaz. Ona işaret için halvet makamı olarak rar Sevra'yı Cenab-ı Mevla tayin etti, Efendimiz de oraya girdiler. Sıddık-ı Ekber de oraya girdi, orada hazır oldukları halde Cebrail Aleyhisselam araya girmedi. Onun için Nakşi tarikatı alet turuttur. Bütün tarikatların üstüdür. <laughs> Cebrail Aleyhisselam araya girmeden Cenab-ı Allah Efendimiz'e telkin buyurdu. Allah'u <laughs> <laughs> Allah oh Sıddık'a telkin etti. Sonra Sıddık ta emretti bütün Nakşibendi tarikatında onu şey olan zatları, ki yedi bin yedidir bunlar yedi bin yedi zatın ruhaniyetlerini davet etti. Orada hazır oldular, Sıddık onlara telkin etti. Sonra o ulu şeyhin ne kadar etbağı varsa, müritleri olacaksa onların ruhaniyetlerini davet ettiler oraya. Onlar da hazır oldu. Onlara da o şeyleri <laughs> telkin etti. Telkin bittikten sonra Efendimiz hareket etti. O nakşübendilerin hepsi onu şekler, Kendi etbağlarıyla Efendimiz'e tabi olup onun hicretine iştirak etmek istediler. İzin verildi de beraber yoruldu o cembe muhafir. Medine-i Münevve'ye kadar beraber geldi. bendilerin zerreleri, ruhaniyenleri Efendimiz'den hicret eden kimselerdir. Her şey. Nereden geldi <laughs> bunlar ya? Seyyidi ve Alaaddin-i Hazretleri sual etti. Şah-ı Nakşubedi Hazretleri'nden. Nakşubediler nereden bilinir? Nakşilerin meclislerine hazır olan, onların meclislerinde efendim, rahat bulan, onların zikirlerini, derslerini çeken, onlara muhabbeti olan kimseler onlardandır. <laughs> Buraya siz öyle beleş, kuru beleş, pilav yemeye, efendim, zerde yemeye gelen adam değillersiniz zamanevi kuvvet aşılamak için <laughs> şimdi bir parça kımıldama var da Allah vakit yakın olduğu için cezbet <laughs> veriyor. O cezbetin kuvvetidir. Sizi bu evin üzerine yığıyor. Sizi artık ne evler alır ne köyler alır. Biraz açacak şimdi şaşıracak başta olanlar. Ne? Nereden geliyor bu kuvvet? Bu kuvvet Allah'ın kuvvetidir. <laughs> <laughs> Resulullah'a emanet ettiği kuvvettir. <laughs> Resulullah kader Allah'a gelen kuvvettir onlardan. O kudret çeşmeleri olan yerlere açılan kuvvettir. O onun için korkma. Şimdi yol veriyor ağır ağır. O çam, çam, çıma mı dersin? Çimayı e, kaldırdığı vakit gemi ağır ağır açılmaya başlar ama daha şeyler dönmez. Makinalar. Şimdi çamayı kaldırdı oradan. 15'inde tamam kaldıracak. Şey, Şaban-ı Muazzam'ın. Kaldırdı mı?